Merhaba arkadaşlar. Bugün size minişlerimi oynatacağım. Başlayalım. Ay. Ay. Günaydın. Ay, bugün benim arkadaşım gelecekti evime. Hemen tuvalete gitmem lazım. Arkadaşlar ben tuvaletimi yapıp geleceğim. Arkadaşlar tuvaletimi yaptım. Şimdi arkadaşlar şimdi ne giyineyim? Bakalım bakalım. Hmm. Tamam. Şöyle tık. Heh. Arkadaşlar ben ne giyeceğime karar verdim. Şimdi videoyu ay şimdi giyinip geleceğim. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar şimdi ben giydim. Nasıl olmuşum? Şimdi biraz mutfağa gideyim de arkadaşıma yemek yapayım. Mutfakta görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar şimdi ben karar verdim. Ben arkadaşıma soğuk ve güzel bir yemek yapmak istiyorum. O da sence ne? Dondurma. Tabii herkes dondurmayı sever. Benim arkadaşım da zaten dondurmayı seviyor. Şimdi bunlar burada kalsın. Şimdi de salonu düzelteceğim. Salonda görüşürüz. Bay bay. Ay. Ay düştüm. Heh. Arkadaşlar burası benim salonum. Şimdi salonumu düzenledim. Şöyle tam. Tamam. Şimdi arkadaşımın kapı çalmasını bekliyorum. Şöyle oturayım. Arkadaşım gelince görüşürüz. Arkadaşlar bu benim arkadaşım. Gel arkadaşım. Adını söyle. Şu an ben kanal çekiyorum. Ha, benim adım Gizem. Biz Merve ile çok iyi anlaşıyoruz. Evet. Daha doğrusu benim adım da Merve. Evet. Şimdi, şimdi ben sana bir şeyler getireceğim. Sen burada otur ve istediğin şeyi yapabilirsin, tamam mı? Arkadaşlar yemek yedikten, yedikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar geldim. Dondurmamızı verdik arkadaşım. Umarım beğenmişsindir yaptığım hediyeyi. Evet çok beğendim. Çok güzelmiş. Arkadaşlar yedikten sonra görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar şimdi yemeğimizi yedik. Şimdi televizyon izliyoruz. Biraz oturalım dedik. Şey arkadaşım, ay Gizem, ay neydi? Ha, Merve. Ya ben zaten gideceğim. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Arkadaşlar. Ben onu yolcu edip geliyorum hemen. Arkadaşlar şimdi arkadaşımı yolcu ettim. Şimdi yemek yapacağım. Mutfakta görüşürüz. Arkadaşlar şimdi yemeğe başladım. Bugünkü yemeğim, hep soruyorsunuz. Bugünkü yemeğiniz ne? Ay durun, tişörtüm çıktı. Ha.
Arkadaşlar bugünkü yemeğimde çorba var. Çorba ve makarna. Ben çorba ve makarnayı bayılırım. Siz de bayılıyor musunuz? Eğer bayıldı, bayıldıysanız yorumlara yazın. İsterseniz yorumlara yazıp ben de sizin videolarınızı çekebilirim. Lütfen abone olmayı unutmayın. Yemeğimi yapıyorum. Heh, durun durun. Ben yemeğimi yaptıktan sonra görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar, şimdi yemeğime oturdum. Şimdi yemeğimi yiyorum. Yemeğimi de yedikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi yemeğimi yedim. Şimdi bulaşıkları toplayacağım. Biraz da filmimi izleyeceğim. Bulaşıkları topladıktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar, şimdi yemeğimi topladım. Şimdi de film izleyeyim diyorum. Sadece film olarak hangisini izleyeyim düşünemiyorum. Arkadaşlar ben bir tane buldum. Ama isterseniz siz de öbür videomda hangi filmi izleyeceğime karar verebilirsiniz. Ben Selena dizisini izleyeceğim. Selena'ya bayılıyorum. Onu çok seviyorum ama izlemeyi bayılıyorum. İzledikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar gece oldu. Şimdi ben uyuyacağım. İyi geceler arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Durun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir de e, beğen tuşuna basmayı unutmayın. İkinci videomda görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. İyi geceler.